Sıkıldım.
Neden bizim başımıza hiç ilginç bir şey gelmiyor?
Oh, yaşıyorum.
Ne?
Fiu, az kalmıştı.
Sen de nereden çıktın?
Ben zaten hep buradaydım.
Ne?
Yaşıyorum, yaşıyorum. Aa!
Fazla kalemin var mı? Tabii. Eh. Eh. Ah. Ee, teşekkür ederim. Rica ederim.
Şimdi harika bir şaka zamanı.
Bu sefer yemezler.
<laughs> Oh, hayır. Anne. <laughs>
Selam Nora. Selam. Ne haber?
Şey, yemeği nerede?
Oh, birazdan gelir.
Selam Nora, işte yemeğin.
Ne? Hey, böyle giderse kilo alırsın.
Hayır almam bak. İşte.
Nasıl ya?
Genlerimde var. Neyse, hadi alışverişe çıkalım. <laughs> Vay. Oh. <laughs> Vay. Tüh, bu bana olmaz ki. Şey, ben deneyebilir miyim? Hmm. Hmm, beni pek açmadı. Iy. Bir dakika, şöyle yaparsak. Çok daha iyi. Ve kızlar nasıl olmuş sizce? Oo, vay, harika görünüyorsun.
Ama, ama, ama nasıl?
Sihir. Huu. Merhaba. Borcunuz yalnızca beş yüz dolar. Sanırım beş dolar demek istediniz değil mi? Ee, hayır. Aa, haklıymışsınız. Hadi selfie çekelim.
Ama,
Oldu kızlar, hadi bay.
ama nasıl? O süpürge uçuyor mu?
I'll put a spell on you, and you, that's what I'll do to you. And you, I can do anything I want. I can turn you into a frog. I'm having fun being a witch, 'cause I can turn you into anything I wish.
Hmm. Oh.
Mwah.
Bu da ne?
Hmm. Ah.
O şey kakaktan mı? Aa!
Oh, domates suyuna bayılıyorum. Ah Mia, Nora, Nora bir cadıymış.
Selam. Cadımı bunu herkese söylemeliyiz.
Evet, hemen söylüyorum. Biri parti mi veriyor? Hmm.
Cadıya ölüm, cadıya ölüm, cadıya ölüm.
Cadıya ölüm, cadıya ölüm, cadıya ölüm, cadıya ölüm, cadıya ölüm,
Ha, bu pijamalar da nereden çıktı?
Cadıya, cadı.
cadıya, cadıya. Bye. Ah.
Çamaşırları yıkadım Nora Hanım. Başka bir şey var mıydı?
Biraz boynum ağrıyor.
Hı hı.
Bu kızlar çok meraklılar.
Evet, cezalandırılmaları gerekiyor.
Hmm. Benimle uğraşmanın bedeli bu işte kızlar.
Uuu, hadi gidelim.
Bir şeyler eksik sanki. Iı, hayır. Iy, çok kötü. Ha, bu oldu işte. Nora! Nora! Ha? Yine mi siz? Ne istiyorsunuz? Nora, çok özür dileriz.
Lütfen bizi eski halimize çevir. Lütfen.
Lütfen. Tamam ama sırrımı kimseye söylemek yok. Tabii ki söz, söz, söz.
Tabii ki. Söz veriyoruz.
Ha? Başka bir şey var mıydı?
Hı hı. Bize de öğret lütfen.
Bize de öğret lütfen. Hmm, peki gelin.
Turn around, turn around, no fingers snap. Turn around, turn around. Believe in what you've got. Turn around, turn around. Let the magic out. Turn around, turn around. No fingers snap. Turn around, turn around. Say the words out loud. Turn around, turn around. Come on, make me proud.
Ne haber ufaklıklar? Nereye böyle?
Kızlar, bana öğrendiklerinizi gösterin bakalım.
<laughs>
Ee, peki tamam.
Tamam tamam.
Hı? Oh!
<laughs> Ufaklık mı demiştin? <laughs> Harikasınız kızlar ama bu kadar yeter sanırım.
Merhaba hanımlar. Bugün ne kadar şık görünüyorsunuz.
Ya.
Sınav olduğunu unuttuğuma inanamıyorum.
Ah, ben de tüm gece sihir yapmaya çalıştım. Ah. Merak etmeyin kızlar, ben yardım ederim.
Çocuklar, sınavı iptal ediyorum.
Yaşasın! Ay, ay. Hah, ölümlüler.
He.
Ay, bu ucuz bir şey gibi.
Hmm, hmm, aha.
Hah.
Oh.
O mu? Max'le mi? Yani nefesimin koktuğunu mu söylüyorsun?
Oh, yüzün.
Ne? Aa, aman tanrım. Aa! Ben ne yapıyorum böyle? Ona destek olmamız lazım.
Evet. Hadi odayı maviye çevirelim.
Hayır, hadi pembe yapalım.
Hayır, mavi yaparsak daha iyi.
Hayır, pembe.
Hayır, mavi.
Pembe, pembe.
Mavi, mavi.
Yok artık.
Aa.
Oh.
Aa.
Acaba Max geliyor mudur? Çok merak ediyorum.
Ben de. Hadi ruhlara soralım.
Bunlar eskide kaldı. Artık kehanet uygulamalarımız var.
Uygulama demişken hadi TikTok çekelim.
Ama bende TikTok yok ki.
Hadi bir profil açalım o zaman.
Apş. Kızlar.
Oo, neredeyiz biz?
Oh, neredeyiz biz? Nora!
Nora!
Kızlar bakın kaç kişi beğenmiş. Aman neyse. Hah, Max gelmiş. Oo, oo. Ah, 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 ah. Nora?
İyi misin?
Hayır, benden uzak durun. Ah. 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 Git konuş bence. Bu sana özgüven verecektir. Ah, ah, ah.
Evet.
Hadi. Max, hadi dans edelim.
Sihirli tozdan ben de biraz alabilir miyim?
Sihirli değil ki, bildiğin sim. Hadi gidelim.
Vay. Aa.
Ha.
<laughs>
Be yourself. That's the most powerful magic in the world. Believe in who you are. That's what magic's all about. That's who you are. I wish you can turn things upside down. That's who you are. I wish you can turn things upside down.
Millet, size bir sır vereyim mi? Gerçek sihir özgüvenli olmaktır. Videomuz hoşunuza gittiyse beğenin ve abone olmayı unutmayın.